Merhaba arkadaşlar. Sanat Ellerde İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, elimde desenli bir tane yazmam var. Buna bademli bir modelin yapımını anlatacağım sizlere. İnşallah faydalı olur mu arkadaşlar? Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olup videolarıma beğeni yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Şuradaki zürafadan başlıyorum. Yanındaki zürafaya geçtim. Geriye dönerek aynı zürafanın içine battım. Buraya 3 tane pırpır yapıyorum. Tekrar buradaki pırpırın içine battım arkadaşlar. Buraya 3 tane pırpır yapacağım. Şimdi arada 3 tane zürafa bırakıyorum. Dördüncü zürafanın içine ipimi uzattım, battım.
Yine aynı şekilde buradaki pırpırın içine batıyorum. Buraya 3 tane pırpır yapacağım. Araya 3 tane zürafa sayıyorum arkadaşlar. Dördüncü zürafanın içine battım. Aynı şekilde yanındaki zürafaya batıyorum. Geriye dönerek buraya 3 tane pırpır yapacağım. Burada yine buradaki pırpırın içine battım. Buraya 3 tane pırpır yapacağım. Yine arada 3 tane zürafa bırakıyorum arkadaşlar. Dördüncü zürafaya battım. Bu şekilde arkadaşlar ara yol olarak kullanacağız bunu. Buradaki sayıyı 5'e tamamlayıp ben tekrar döneceğim. Arkadaşlar ara yolunu tamamladım. 5'er tane çiçek yaptım. Pırpır çiçek. Ara yolu bu şekilde olacak. Araya 13 tane zürafa bıraktım çiçeği yapmak için. Şimdi çiçeğimizin yaprağını yapacağım. Yaprağını yaparken arkadaşlar yazmamı ters çeviriyorum. Sağdan sola gittiğim için ben soldan sağa gelenler için sorun yok ama bu taraftan giderken ters olur yaprağımızı üzerine katladığımızda. Arada 5 tane zürafa bırakıyorum. 6. zürafaya battım.
Arada bir tane zürafa bıraktım. <clears throat> Üçüncü zürafaya batıyorum. Tekrar geriye döndüm. Buraya bir tane yuva oluşturdum. Sinek kanadı yaprak yapacağım. Her bir yaprağımız 3 tane düğüm olana kadar devam edeceğiz. 3 tane düğüm oldu. Burada yaprağımızın bir tanesi bitti. Burada da 3 tane düğümümüz oldu arkadaşlar. Bu yaprağımızı da tamamladık. Şimdi üçüncü yaprağı yapacağım.
Bu şekilde arkadaşlar. Yazmayı tekrar döndürdüm. Yaprağı bu şekilde yazmanın üzerine yatırdım arkadaşlar. Şuradaki zürafaya bir tane düğüm atıyorum. Yaprağımızın kalkmaması için tekrar. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Buraya çiçeği yapacağım arkadaşlar şimdi. Şuradaki zürafaya düğüm atıyorum. Karşıdaki zürafanın içine battım. Buraya yuva oluşturdum bir tane. Tekrar geriye dönerek içine battım. Buraya 5 tane pırpır yapacağım. 2 oldu. 3, 4, 5 oldu arkadaşlar. Geriye dönüyorum. Baştaki pırpırın içine battım. Buraya küçük bir tane pırpır yapıyorum. Her birinin üzerine zürafa yaparak geçiyorum. Tekrar geriye döndüm. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. Aynı şekilde zürafaların üzerine yaparak geçiyorum arkadaşlar. Buraya pırpır yapıyorum. Bir tane zürafa sayımız kaldı burada. Şimdi buraya pırpır yaparak arkadaşlar ineceğim. Her bir zürafa içine bir tane pırpır yapıyorum.
Bu şekilde arkadaşlar bademin bir tanesini yaptım. İkinci badem yapacağım şimdi. İpi kesiyorum buradan. Yine aynı şekilde hemen yanına 5 tane zürafa, 5 tane pırpır yapacağım. 5 tane pırpır yaptım arkadaşlar. Baştaki pırpırın içine batıyorum. Yine aynı şekilde küçük bir tane pırpır yapıyorum buraya. Her bir pırpırın üzerine birer tane zürafa yaparak geçiş yapacağım. Tekrar başa döndüm. Bu şekilde yaparak arkadaşlar devam edeceğim. Videom uzamasın. Devamını yapıp tekrar döneceğim. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi şuradaki yuvanın içine 3 tane pırpır yapacağım. Hemen şurada bir tane zürafa bırakmıştım. O zürafanın içine batıyorum.
Bu şekilde olacak arkadaşlar. Model tamamladım ben arkadaşlar. Model bu şekilde olacak. Güzel bir model arkadaşlar. Zarif, çıtı pıtı bir model. Ara yolunu çok sevdim ben. Ara yolunda çiçekler olmadan tamamen yani bir model olarak yapabilirsiniz. Burası da ayrı bir model oldu. Şöyle yazmanın üzerinde de göstereyim sizlere. Arkadaşlar bu modelin fiyat kısmına gelirsek ara yolu çok basit. Yani sıklığına göre fiyatınızı değiştirebilirsiniz. Bu modele 150 ila 200 lira arasında bir fiyat verebilirsiniz arkadaşlar. Tabii sizin kararınız. Çevrenize göre, elinizin işçiliğine göre fiyatınızı değiştirebilirsiniz. Yazma haricinde benim söylediğim fiyat 150 ila 200 lira arasında bir fiyat verilebilir bu modele. Arkadaşlar bana zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.